Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafatopu 2 oynayacağız. Daha şimdi yükledim arkadaşlar. Geçen bu arada dün video geldi. Onu da izlemeyi unutmayın. Hemen oyuna geçiyoruz. Arkadaşımla falan abimle de video gelecek. İkisinin kanalını aşağı koyuyorum. İlk maçımıza başlayalım. Kim çıkıyor? Oral Rontex. Oral Rontex. Biraz seni kısalım. Evet arkadaşlar, şimdi süper güçler butonu. Go. Vurdum. Hadi. Bak. Boş ver şunu. Alıştırmayı gösterdi herhalde oyun. İlk maç. Ya benim bunu yenmem lazım ama bu çok önemli değil. Hemen 2 saniye mi oluyor? 3 mü? 3 saniye he. Güzel. Yani 3 saniye kale küçük olur. Öyle bir şey. Oynayanlarımız varsa adını yorumlar kısmına söyleyebilir. Oradan dostluk maçı falan atabiliriz arkadaşlar. Roni Tatya. Roni. Haydi. Hemen ben buraları keseyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açıyoruz. Ne çıkacak? Sıradan bir paket ama belki Şu an bence bu çıksa iyi olur. Hızlı body. Klasik orta saha. Tamam, anladım. Maça başla dedik. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızdan devam ediyoruz. Player çok uzun ya.
Başlayacak.
İnşallah ikinci maçımızı yeneriz.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bomba özel bir Mükemmel bir kafa.
Gol. Hem
Kafasıyla vurdu. Top direkten döndü. Gol! Top ağlarla vurdu. Bomba tekmeyle değil, bombayla bayıldı. Uyarı geliyor. İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla şut çıkardı.
gol 3-0. Hayır.
Şimdi yuvarlak direğe takıldı.
Hadi. İkinci maçım.
Şansını kafayla denedi.
Hayır.
Gol için her şeyi yapıyor.
Uf, çok güzel. Vurduk.
5 saniye doldurduk. Bu kez
Hayır ya.
fark çok az.
Hadi. Hayır ya. Hayır.
Maçta son düzlüğe girildi. Kafa vuruşu geldi. Direğe vurursa gol olur.
Uf.
Top ağlarda. Güzel bir kafa vuruşu.
Hayır. 5-3.
Yukarıdan gol peşi. Maç şimdi 3-4. Ceza sahasına doğru.
Gol.
Şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Artık kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden sert vuruş. Hakem son düdüğü çaldı. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve
Ve 7. sıraya geçiyoruz. Bu seri yani güzel olacak. Süper Lig, Şampiyonlar Ligi'ne falan gidebiliriz belki. Gideceğiz inşallah. Ha? İkinci maçımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımıza giriyoruz. L3T Dibert diye birisi geldi.
kendi kalesinde gol oldu gol.
Aa! Ne oluyor?
Süper güç oyuncu bayıldı.
Gol, çok güzel bir kafa.
Şanssız direkten sekiyor. Topu direğin dibine doğru gönderdi.
Gol.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı görür?
Oha. Adama çarptırarak attım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı ve
Bu kadar kolay değil.
bildirimleri açmayı derken 3-3 oldu. Bildirimleri açmayı unutmayın. Lan ne yapıyorum ya?
Sürerek oyun kuruyor.
Lan.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Her şey henüz bitmedi. Havadan vurdu.
5-4 oldu. Haydi. Comeback. Comeback atacağım.
Maça tekrar
Comeback geliyor.
rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Yavaş yavaş top ağlarda ve gol. Kaleye gönderdi. Meşin yuvarlak direğe.
Gol mü? Gol. 7-5 yaptık. Comeback.
Gol peşinde.
Comeback.
Döndü. Bakalım son saniyeler ne olacak?
Hayır.
Top neredeyse tribünlere gitti. Son saniyeler. Bomba özel gücü. Düdükle birlikte maç.
Ve maç bitti. Arkadaşlar.
Zor da olsa kazanan belli oldu.
Dördüncü olduk. Şöyle 2 galibiyet aldık. Bu sene şampiyonluğu alıp belki yarın yine devam ederiz bu serimize. Yarın Brawl Stars animasyonları gelecek. Nadir paket. Hemen açalım şunu. Açıyoruz. Muhammed Salah. Durun arkadaşlar 2 dakika. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz bir kısa aradan sonra. İkinci maçımıza girelim. Üçüncü işte toplam. Şu an 3 maçta bir beraberlik, bir iki galibiyet aldık.
Ve karşılaşma başladı.
Oo, ilk dakikada golü geldi.
Gücünü acayip kullandı. Top direkten döndü.
2-0 84'te.
Havadan vurdu.
Gol, gol, top filelerde. Mükemmel bir gol.
Ha.
Üstten gol peşinde ve topu ağlarda.
Na.
Kafayla gol geldi. Kafayla şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ya. Belki kaleye gitmez diye yaptım mı?
Tekrardan gol peşinde.
Lan. Ha, kendisi kaleye attı.
Rakip kaleye yaklaştı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kale önünde çok beklersin.
5-4.
Maç başladı son 45 saniye.
Hayır ya.
Maç kapanmaz diyorduk. Fakat biz her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Kafasıyla vurdu. Bu maç sürekli maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hayır.
Sağdan vurdu.
Ve 6-5.
Geldi.
6-5 yaptı.
İyi kurtardı.
Hayır. Hayır ya.
Golü üstten arıyor.
Uf.
Beraberlik, işte gol. İşte gol. Direkt. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maç bitmek üzere.
Ve maç bitti. İkinci maçımızda da kazanıyoruz.
Ve maç bitti.
Çok iyi ilerliyoruz. İkinciliğe yükseldik. Bu sene biz şampiyon olacağız inşallah. 7-6 yendik. Ben şöyle tekrar maça çağıralım. Aa, yine kabul etti. İkinci maç.
Rövanş isteği kabul edildi. Maç başlıyor.
İkinci maçta senin aklından yine geçeceğim.
Maç golle başladı.
Ha.
İlk tercihi süper güç oldu.
İşte bu, atamadı onu da.
Gol peşinde.
2-0.
Ağlarla buluştu.
<laughs>
Mükemmel bir gol.
Ağla.
Ceza sahasına doğru.
3-0. Başka bir şey.
Savunmaya çekildi. Rakip ceza alanından ayrılmıyor.
Hayır.
Şanssız direkt.
Hayır ya.
Şansını üst taraftan deniyor. O nasıl bir şut? Şimdiden goller yağdı. Maç sonu bir defa ve gol.
Ceza sahasına doğru. Gol, gol, top filelerde. Kalesini gole kapadı. Havadan vuruş. İnanılmaz bir gol. Nefis.
Seni 10-0 yeneceğiz arkadaşlar.
Direkt.
Hadi. Vurdum.
İyi vurursa gol olur.
Aha. Hadi ya. Hadi be.
Mükemmel bir kafa golü. Güzel şut.
Uf be. Hadi golü gidiyordu. Hayır.
Vuruşuyla gol geldi. Alta doğru vurdu. Fileleri havalandırdı.
Seni 14 yeneceğiz.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maç bitmek üzere. Şansını kafayla deniyor. Top bombaya döndü. Bomba patladı ve bayıldı. Gözler çivi gibi.
8.
Yerden küçük kale özel gücü kullanıldı.
Hadi be, 8-4 yendik ama yine yendik. Birinciliğe yükseliyor muyuz? Bu arada arkadaşlar bundan sonra bir tane daha hemen video gelecek. Hemen. Bunu yayınladım. Ondan sonra onu atacağım. Diğer videom. Ne olmuş? Yarın dediğim gibi Brawl Stars animasyonları gelecek.
Ve son
İkincisi yani.
bakalım kim davranacak.
1-0.
Süper güçlü öne rakibinin saldırmasını bekleyecek.
Hayır.
Bu kadar kolay değil dedi.
Hayır. Hadi ya. Uf be.
Gol! İyi bir vuruş gelmedi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hadi. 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 Bum.
Bir şut çıkardı.
Hayır.
Havadan
Bum. 3-1. 3-1 geliyor.
top ağlarla
Belki bugün 3 tane video gelir.
top kötü.
Derken. Ay, hadi.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Gol be. 4-1.
Golü başladı. Üstten gol peşinde.
Bu arada yine söyleyeyim, like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın.
Fark gittikçe açılıyor.
5-1.
Bu kafasıyla sektiriyor.
Sizin için 11 yeneceğim bunları. 11 yeneceğim bunları arkadaşlar.
Maçlar yavaş yavaş soğumaya. Aman Allah'ım, gol gol gol.
10 atacağım sizin için arkadaşlar. Daha çoğunu da
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Rakibini şaşırtmak için
Hayır.
akıl dolu bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu.
8-3.
Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Son 10 saniye. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor.
9-3.
Gol geldi. Bomba. Bomba oyuncuyu bayılttı.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bence bir like ve bir aboneye hak ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Bu son maçımızda. Hemen şöyle ne oluyor? Şuraları seçelim. Hemen videonun gelin. Kaçıncı olduk bir bakalım. Hemen. Ondan sonra videoyu bitirelim. Hemen. Oyuncu adımız ne olsun? Scorpion Ege. Öyle bir isim koyayım. Çünkü Brawl Stars'ta öyle bir ismim var arkadaşlar. Scorpion diye. Bildiğiniz gibi. Hemen şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Kafa topu oynayanlar, buradan size sesleniyorum. Yorumlara yazın. Maç yapalım sizinle. Adlarınızı yazın. Ben size arkadaşlık isteği atacağım. Hemen neredeymiş? Şöyle bir. Neyse arkadaşlar, biz burada videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay. Burada videoyu sonlandırıyorum. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.